Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün de A101'e geldik arkadaşlar. Öyle güzel ürünler gelmiş ki 21 Mart'ın ürünlerini de bulduk size. Bir sürü 21 Mart ürünleri bulduk. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle yeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. İndirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Arkadaşlar 33.000 olduk. 40.000 olmak istiyoruz. Sizin sayenizde 40.000'de oluruz. Lütfen butonlara basalım. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. O zaman videomuza geçelim. Sizleri çok seviyoruz. Gelin birlikte geçelim. Arkadaşlar A101'e geldik. 21 Mart ürünlerinden bambu tabaklı çift çidarlı cam kupa bulduk arkadaşlar. Bak şöyle. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek ürünlerden.
Şöyle göstereyim.
Cam pasta seti var. 6+1. Yani 6 tane şöyle küçük, bir tane de büyük. Fiyatı da 249 lira. Bunlar da ne güzelmiş.
Güzelmiş.
Şöyle bir bakalım mı büyüğüne de? Bak şurada büyüğü de var. Bayağı güzelmiş.
Heh, dikkatli ol.
Şöyle bak.
Güzelmiş ha. Ay çok güzel.
Harika, baksana. Vallahi bayıldım.
Uzun saklama kapları 3,5 litre. Bunlar 21 Mart'ın ürünleri.
Evet bak bunlar da çok güzelmiş. Şöyle farklı renkleri de var. Onları da gösterelim.
Şöyle var. Bir de şöyle beyaz var.
Bir de beyaz var. Bir de onların hepsini göster.
Bir de yeşil var.
Bak onlar yeni ürünlerden gelecek olan ürünler.
Şöyle fiyatı da burada.
21 Mart'ın ürünleri bunlar. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek saklama kaplarından 119 liraymış fiyatı. Kaç cc?
1030 cc.
Evet bak şöyle güzel bir ürün. Şöyle gösterelim size. Cam. Böyle kapakları da yeşil. Bak şu tavalarda ezme granit tavalar 26 santim 2,5 milim. Bunlar da 21 Mart'ta gelecek yeni ürünlerden 149 lira. Bak buraya erkenden gelmiş bizim A101'e. Şunları da gösterelim. Has Cevher'in 5 parça tencere seti var. 14, 16, 18 santim.
6 parça.
6 parça işte, pardon ya 5 değil. Bunun fiyatı da 649 lira. Size bir göstereyim ben şöyle.
Nerede göstereceğiz?
Müsait bir yer bulalım. Ben bunlardan da almıştım. Sizlere de göstermiştim. Şöyle tekrar bunlardan gelmiş size gösterelim.
Çok güzel bunlar ya.
Çok güzel. Bak şöyle nasıl göstereyim? Şöyle.
Heh.
Şöyle bak tut sen.
Tuttum.
Bir de şöyle bak. Ne kadar güzeller bak. Paspaslar var. 2 parça 249 lira. Bak şöyle rengi var.
Bir de şu.
Bir de şöyle pembe rengi var.
Onu da göster.
Ay ne güzelmiş bu.
Bu bordoya da benziyor bak.
Evet.
Şöyle. Çok güzel bir rengi var.
Hı hı, gül kurusu gibi.
Gül kurusu gibi, evet.
Burada valizler de var ama bunların fiyatı yazmıyor.
Gösterelim, biz gene bulursak söyleriz. Bunu daha önceki bir videoda söylemiştik fiyatını ama şimdi hatırlayamıyorum. Fiyatı kaçtı? 900 müydü neydi? Bakarız ona. Bir de şu var.
Bu da orta boy. Şu da kabin.
Orta. Şöyle 3 tane model var. 49 lira bu. Kurutmalık var bir tane çamaşır kurutmalık.
Bak burada zaten fiyatı da yazıyor.
Hı hı.
Şöyle göstereyim size.
Hı hı. Şunları söyleyelim.
Balık tavası.
Bak bunlar da kapaklı 30 santim Nero'nunmuş. 279 lira bak bunların fiyatı da. Şöyle.
Şöyle bir tane ultra granit derin tencere var. Bu da 24 santimmiş. Bunun fiyatı da 499 liraymış.
Ne kadar? Bakalım mı buna bir?
Bakalım.
Şöyle bir bakayım ben. Şurası müsait zaten.
Hı hı.
Şöyle.
Aa, güzelmiş ha.
Şöyle açıp göstereyim.
Dur ben döndürelim.
Bak güzel bir tencere. Beğendim ben buna. Bayıldım. Çok güzel.
Ben de bayıldım. Çok güzel.
Ağır yani. Kaliteli bir ürün.
Hı hı.
Bunu koyalım şimdi.
Bunu koyalım. Bak şöyle döküm kek kalıpları var. 219 liraymış bu da.
Bak bunlar da ne kadar güzel. Şurada bak ahşap katlanabilir ekmek dolabı var. 229 liraymış bu da.
Hı hı.
Bunu bantlamışlar. Bunu açamıyorum. Şöyle göstereyim.
Şunu söyleyelim. Has Cevher'in karnıyarık tenceresi var. 349 lira bu da.
Tamam, ona bakalım.
26 santimmiş.
Şöyle bak. Gayet güzel büyüklüğü. Şurada bir tane kek kalıbı var. Döküm kek kalıbı. 219 lira. Şöyle gösterelim.
Aa, güzelmiş.
Büyüklüğü de güzel.
Tamamdır. Şöyle üçlü tava seti var. Bu da arkadaşlar 18, 22, 26 santim. 379 liraymış. Nero markasına aitmiş bu arada. Güveçleri söyleyelim anne.
Tamam. Güveçler burada.
Hı hı.
Bunları da kapatmışlar. Yok, açıkmış.
Yo, açık açık. Altında 70 lira.
Bak ne kadar ucuz bunlar. Ramazan'da bunlar ne güzel lazım olur yemek yapmaya.
Evet. Ne güzel lazım yani.
Güzel oluyor bunlar. Ben büyüğünü aldım bunların.
Hı hı. Göstermiştik size de zaten.
Göstermiştik zaten size de aldığımızı.
Şöyle karnıyarık tenceresi var. 399 liraymış. Bu da Has Cevher'e ait bir ürün.
Şöyle şuna da bir bakalım. Bir saniye.
Nasıl kapatmışlar bunu ya?
Yok bir şey yok. Açtım.
Heh.
Şöyle poşetin içinde.
26 santim. Bu arada onu söyledim mi hatırlamıyorum.
Söyledim.
<laughs> Söyledim mi? Tamam.
Şöyle bakalım da. Ben tekrar gene koyarım.
Koyacağız yine. Hı.
Muşambasına koyarım. Şöyle daha net görün istiyorum da o yüzden uğraşıyorum böyle.
Aynen. Şöyle göstereyim size.
Şöyle bak.
Bu şekilde. Bak şöyle 26 santimi var arkadaşlar bu tavaların bir de. Bu 26 santim zaten bu da. Bunlar da 26 santim. Ha.
Bu 24 santim gösterdim.
Ha, bizim gösterdiğimiz 24 santimmiş.
Heh, bizim gösterdiğimiz 24 santim.
Tamam.
Bu 26 santimleri de 249 lira.
349.
Ha, 349. 34,90 tatlı böyle kasesi diye geçiyormuş.
Kasesi. Bunun mavisi de vardı. Bak mavisi yok şu an.
Onu almışlar.
Şöyle çok güzel görünüyor.
Baksana gayet de güzel.
Şunlar da yine 19.90 arkadaşlar.
Tamam, şunlara bakalım.
Bak şöyle.
Bunlar da şey, cam saklama kabı 415 cc.
Tamam. Şöyle bir de arkada bak.
Mavi rengi var.
Mavi rengi var. Şöyle grisi var. Şöyle. Her türlü renk.
Bak şöyle cam matara Water Game var. 59,90'mış, 500 mililitremiş bu da.
Bak gayet de güzel.
Ay, şöyle gösterelim.
Tamam. Şunun kapağı yaldızlı.
Bak şurada karma çerezlikler var. Bunlar da 19,90'mış. Bunlara bakalım isterseniz. Farklı renkleri de var.
Şöyle.
Dur arkadan alayım bir tane de.
Ne güzel bak.
Şöyle yeşil elmalı. Güzelmiş. Şöyle mini metal el aletleri var. Bunlar da 29,90.
Tamam, şunlara bir bakalım.
Hep de aynı şey ha. Açacak mı bunlar?
Allah Allah. Hepsi de aynı ha.
Şöyle tribüşon var. Bu da 99,90'mış.
Şöyle metal mutfak gereçleri var. 30 lira. Şöyle.
Hı hı.
Şunları göstereyim.
Bunları sormuştuk size. Siz bize söylemiştiniz, evet.
Sormuş. Teşekkür ederiz bilgileriniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü insan her şeyi bilemiyor.
Bazı her şeyi bilemiyor yani. Aynen, anlayamıyor, anlam veremiyor bazı şeylere.
Anlayamıyoruz. Aynen.
Şöyle kahve sunum tepsisi var. Bu da 19,90'mış.
Bak şöyle. Ne güzelmiş bu tepsilerde.
Evet.
Şöyle bak.
Bunları da göstermiş olalım. Şöyle şeyler var. Renkli kaseler var. Bunlar da 40 lira. Bunlardan da bir tane kalmış. Bir de bunun şeyi var.
Başka
Kupası, bu da 40 lira galiba.
O da evet o da 40 liraydı. Ben de öyle hatırlıyorum. Şu saklama kaplarını söyleyeyim. Üçlü 29,90. Bak şunları da söyleyelim bulmuşken.
Hı hı. Şöyle kare borcamlar var. Kapaklı 179 liraymış bu da.
Tamam, buna da bir bakalım nasılmış. Şöyle müsait bir yer bulayım da.
Şu tencerenin oraya alayım ben. Şöyle açabilirsin burada.
Şöyle. Güzelmiş o borcam. Şöyle.
Bunu da göstermiş olalım size. Açıp açıp hepsini teker teker gösteriyoruz arkadaşlar.
Bak şöyle.
Şöyle bir tane bölmeli servis tabağı var. Bu da 25 santimmiş. 44,90'mış. Bunu da açıp bakalım. Şöyle gelin bakalım. Buna da bakalım. Neler varmış burada da. Bunu da açıp gösterelim size.
Bak.
Annemden yardım aldım.
Çünkü tek tek elle olmaz. Ben böyle tek tek gösteriyorum. İki kişi olduğumuz için bizim işimiz kolay. Bak şöyle.
Şöyle ikili mantar kapaklı yağlık sirkelik var. 74,90'mış bunlar da.
Tamam. Bunu da gösterelim. Şöyle bak, ikili al bir tanesini.
Şöyle göstereyim.
Biz iki kişi olduğumuz halde bazen zorlanıyoruz. Yani kolay değil. Tek tek açıp gösteriyoruz. Tekrar kutuların içine koyuyoruz bunları dikkatlice.
Şöyle ütü masaları var. Bu da 38'e 120 santimmiş. 429 liraymış.
Geçen zaten bir kere öbür videomuzda göstermiştik de o zaman paketliydi. Bak şimdi çıkarmışlar.
Hı hı.
Fiyatlarını da görememiştik.
Şu tepsileri söyleyelim. 129 lira.
Tamam, bunları ben de hatırladım. 129 lira bunlar.
Bak önce şöyle şunu göstereyim. Sonra onu göstereyim.
Bir de şu var bak.
Tavuk mu horoz mu?
Tavuklu horozlu karışık.
<laughs>
Bak şu güzelmiş. Şunu Vermemiştik size. Bu farklı bak. Bu da yeni saklama kabı var.
Güzel.
İkili. 44,90 bunlar da. Bunları da gösterelim. Şurada var.
Şu da 29,90'mış.
Tamam.
Bu da üçlüymüş anne. 1230 mililitre.
Bak o da güzel. Şunları söyleyelim. Mesela sürgülü erzak kabı var. 5 litre. 89,90 bunun fiyatı da.
90.
Şöyle güzel bir ürün. Şöyle.
Bunlar güzel oluyor. Hava alıyor yukarıdan.
Çok güzel. Şuradan hava alıyor.
Şu şeyler, manuel doğrayıcılar 90 lira.
Evet.
El rondosu.
Bak şurada kilitli saklama kabı var. Üçlü. Bunları da size şöyle düzgünce göstereyim.
99,90.
Şöyle 99,90.
100 lira yani.
100 lira yani. Şöyle. Şöyle güzelce gösterelim ki daha net görün. Paketin içinde belli olmuyor.
Bu şekilde. Sürgülü saklama kabı üçlü. Bunlar da arkadaşlar 69,90'mış. Boyutları da 1.2 litre, 2 yok. 1.2 litre, 2 litre bir de 3.2 litre. Şu motivasyon mataraları da 1,5 litre.
Bak onlar da
Bunlar da 99,90'mış. Ay bunlar ne kadar güzel, renklerine baksana.
çok güzel. Tam böyle büyük de değil, küçük de değil. Bak. Sanki benim elimdeki küçük mü? Aynı değil mi?
Aynı aynı, hepsi aynı. Hı hı.
Hepsi aynı. Hı hı, güzelmiş.
Şöyle katlanır ürünler var. Bunlar da 24,90'mış. Bunları da göstereyim. O da senin elindeki de 89,90.
Bak bu da güzel. Şöyle bir şey, şöyle
Süzgeç, katlanır süzgeç ve evyeye ayarlanabiliyor.
gayet de güzel. Şunlar var mı fiyatı?
Var var. 29,90.
Tamam, dur onları da göstereyim.
Çıkıyor mu?
Çıkar çıkar. Al şöyle.
Heh. 29,90. Bunu da geri koyalım.
Güzelmiş bunlar da.
Şu sürahileri de söyleyeceğim. 2 litresi 34,90'mış.
Bak. Çok güzel.
Ay şunun rengine bakar mısın?
Çok güzel onlar.
39,90. Kaç litremiş bu ya?
550 cc cam motivasyon matarasıymış o da.
550 cc. Ha. Şu da güzel.
O da güzel. Onu da göster.
Ama deminki daha güzeldi.
O da güzel. Bak şöyle çiçek şeyi var.
Balkon saksısı.
Balkon saksısı 27,90. Bunlar da 6 litreymiş. Şunları da söyleyelim.
Çiçek soğanları var 50 lira anne. Onları niye geçtim?
Ha, tamam, onları görmedim ya.
<laughs>
Şöyle.
Zambak soğanı var. Bu neymiş?
Şöyle.
Bu da zambak soğanı.
Evet şöyle. Soğanlar burada arkada. Bu şekilde. Şöyle var.
O ne? O da mı zambak soğanı? O glayör soğanıymış.
Bu da ha, zaten ben şey almıştım buradan bir çiçek. Neydi o ya? Bir tane çiçek almıştım. Güzeldi.
Zambak almıştık galiba.
Zambak almıştım. İnsanın kafası da Ramazan günü şey oluyor. Biraz dalgın <laughs> oluyor.
Evet.
Şu saksılar var.
Bu da 18,90'mış. 3.75 litreymiş.
Şöyle bak. Şu büyüklerini de söyleyelim.
9,5 litre 34,90.
Ha, şöyle bak. Onları şimdi çıkartamıyorum iç içe.
Hı hı.
Tamam. Kova var. Kovanın şeyini de söylemiştim geçen de.
13 litre 59,90.
Heh. Bak şöyle ne güzel kovalar bunlar. Su kovaları. Şöyle bir göstereyim size ayrıntılı. Bak. Bunun şu rengi var. Şu güzel. Şöyle şeffaf.
Şeffaf. Karton bardaklar var. Altılı. Bunlar da değişik ha, yeni gelmiş.
İşte onun için ben de göstereyim istedim.
26,90.
Bak şunların şu rengi var. Şöyle rengi var. Bakın görebiliyorlar mı?
Şöyle göstereyim. Heh.
Heh.
Bak gördün mü?
Böyle.
Şöyle.
Farklı renkleri var burada. Hepsi ambalajda olduğu için şöyle gösterdiğimiz kadar gösterelim size.
Ucundan göstereyim.
Şu şekilde.
Şöyle bak rengi de. Var. Bunları da size söyleyelim.
Tavan boyası 10 kilogram 199 liraymış. Bunlar da Casati markasına ait. Onu da söyleyelim size. Bak şöyle bir tane fırın kabı var.
Hı hı.
Luminarc'ınmış. 99,90'mış bu da.
Ne güzel. Dur bakalım şu mumlukları da söyleyelim. Kokulu mumlar bak indirime girmiş.
İndirime girmiş.
39.90'dan 25.80'e inmiş. Bunları da size söyleyelim indirimde olduğu için. Çelik mataralar var. 500 milimmiş. 129 lira bunların fiyatı. Bak bunlar da çok güzel.
Evet. Şu desenli pipetli bardaklar da 8,5 liraymış.
Bak bunlar da ne kadar uygunmuş.
Evet.
Şöyle bak.
Çocuklar için falan güzel olur.
Güzel güzel. Şu pipetli, bunu söyledin mi?
Yok söylemedim. 24,90.
Şöyle.
Pipeti nerede bilmiyorum.
Pipeti gitmiş.
Narmatik var. Bu da 29,90'mış.
Şöyle bak iki rengi var. Böyle gösterelim size. Büyük boy katlanabilir kamp koltuğu var. 549 lira.
549 lira bu.
Evet, şu neymiş?
O da aynısı.
Bu da aynısı. Fantom süpürge var. Bunun dikey süpürge. 530'a 240'mış. 82'ymiş ölçüleri. 299 lira. Şöyle güzel bir bebek kaputeneli yelek buldum. Bunu da size göstermeden geçemedim. 59.90. Çok güzelmiş.
Şunu da söyleyelim mi?
Tamam.
Saatli dörtlü resim çerçevesi 199 lira.
Bak bitirmişler. İki tane kalmış.
Yok şurada da var.
Ha, var mı daha?
Var var.
Bak şöyle yazlık bambu soket çoraplar var. 27.50'ymiş bunların fiyatları da. Şöyle göstereyim. Bak şöyle çeşit çeşit renkleri var. Bir sürü şöyle. Şunlar da kız çocuk kilotlu çorapları var.
Kilotlu çorap.
İkili mi bunlar? İkili.
Yok değil.
Değil mi?
Yok. Ama bu ikili senin dediğin.
29.90.
İkili.
Ne bileyim.
İkili fitilli tight'mış bu anne.
Bu tight mıymış?
Şu 65 lira.
Ha, bu 65 lira. Tight'mış bunlar.
Kilotlu çorap şu işte.
Ha ha, o ne kadardı?
Ama bebek kilotlu çorap diyor. Kız bebek mi bilmiyorum artık.
Ha, kız bebek ha. Bu ha, onu da söyleyelim de.
29,90.
Şunlar var, bayan çoraplar ikili 15-25. Ne güzelmiş. Şunların renklerine bayıldım bak.
Çok güzel.
Çok güzel renkleri var. Şu çocuk.
Panduf ayakkabı 129 lira.
Bak bu da güzelmiş. Şöyle şapka da duruyor burada.
Hı hı. Bak şu römorklu traktör de 649 liradan 484 liraya düşmüş.
Şapkanın fiyatı. Hı.
Bunda da bir indirim var. Bunu da gösterelim.
Evet, pamuk nevresim var. Pamuk nevresim set diye geçiyor. 389 lira. Nevresimi var 160'a 120. Yastık kılıfı var 50'ye 70.
50'ye 70. Çift kişiliklerde 439 liraymış bu.
Tamam, ona bakalım.
Bak şöyle yine göstereyim size.
Bak şu az önce gösterdiğimin şöyle farklı desenlisi de var. Onu da gösterelim size. Tek kişilik.
Şurada da halı örtüsü var. 4 metrekareymiş. Ay bunun üstüne bir şey koymuşlar. Ha.
Şöyle. Bak bu da satılmamış. Burada
299 lira.
duruyor. Aynen. Bak şöyle büyük boy gitar var. 719 liraymış. Boyu büyük boy yani.
Ha, gösterdim.
Şöyle. Şu şey var, süpürge var. Kablosuz dik süpürge.
Kiwi'nin.
Kiwi'nin 40-40 yazıyor.
O modelin adı galiba.
2799 lira.
Ha.
Ha, modelin adı. Şu işte bak. Şöyle gösterelim. Şöyle bak, ben size göstereyim.
Güzelmiş.
Kutuyu şey yapıp.
Yeni gelmiş bu da.
Bu da yeni gelmiş. Bu yoktu. Televizyonları söyleyelim.
Şu onun fiyatı yok da. Şununki var Philips'in.
Bak mesela bu Philips de iyi bir marka aslında. Bu da alınabilir. 17.499 lira. 50
50 inç.
50 inç.
Hı.
Şunu söyleyelim.
Şu var Onvo'nunki 6800 lira. Bu biraz daha uygun.
Bu da 42 şeyli.
42 inç.
Şunu da söyle, 32'yi.
Bu da 4200 liraymış Onvo'nun.
O daha uygun.
Şu var. Bu da Onvo.
Bu büyük.
Bu da 55 inç.
11.999 bunun da fiyatı.
Pamuklu çift kişilik battaniye 180'e 220, 239 lira.
Evet bak bayağı da büyük. Şöyle göster. Bitmiş ha battaniyeler. 2 tane kalmış. Başka tarafta yoksa eğer öbür raflarda varsa bilemedim de burada 2 tane var şurada.
Evet.
Modeller böyle. Benzinle çalışan jeneratör var. 6469 lira bunun fiyatı. Şöyle tost makinesi var. 1249 lira.
Homent'in
Homent'in. Bir tane Türk kahve makinesi var Homent'in.
749 lira.
Şu var düzen.
Dezenfekte su üretme cihazı 101 liradan 96 liraya düşmüş. Bu da bir indirimde.
Bunu bak almışlar.
Almışlar.
Göğüs pompasını. Şu var kahve makinesi.
549 lira Homent'in.
Şu mu?
Şu da o da 599 lira Kiwi.
Evet.
Yok demin okuduğumuz buydu. Bu da bu.
O çay makinesi değil mi?
Aa evet o çay makinesi.
Yanlış oldu ha.
Ama onun fiyatı yok anne o zaman. Yok yok.
Fiyatı yok onun. Evet evet.
Tamam.
Bak mesela şu Kiwi'nin çay makinesi.
O da çay makinesi değil.
O da çay makinesi değil. Herhalde bunlar karıştırdım.
Anlamadım. 4 bölmeli bir takılık var. Çok güzel.
Çok güzel. Bak bunu da size ilk defa gösteriyoruz. 69,90 bunun fiyatı. Şöyle resmi vardır onun. Heh.
Heh.
Görüntü böyle oluyor.
Evet güzelmiş.
Şöyle.
Şöyle borosilikat demlik var. Bunu da size göstermiştik daha önce erken geldiği için. 219 liraymış.
Şimdi de bugün erken <laughs> gösteriyoruz. Erken gelince de göstermiştik.
Hı hı.
Erkenden bulmuştuk bizim A101'de. Bak şöyle.
Güzelmiş.
Bu da çok güzel bir demlik. Bak, değil mi?
Evet güzel. Şöyle bordörlü yüz havluları var. Onlar da 39,90'mış. Bunları da şöyle göstereyim size.
Evet, onlar da çok güzeldir. Ben şunu koyayım da.
Tamam sen onu koyana kadar ben de bunları söyleyeyim.
Hı hı.
50'ye 85 santimmiş bu arada. Bunun böyle farklı renkleri de var.
Dur, onun farklı renklerini de göstereyim ben.
Göstereceğim. Dur.
Şöyle.
Şöyle.
Bak şunlar.
Bak şöyle. Ne güzel renkleri var.
Hı hı.
Şöyle koy. Şurada bak bunlar fitilli. Bunlar farklı ha.
Onları da söyle.
Bir saniye.
Armür bordörlü banyo havlusu.
Banyo havlusu.
Bu da 89,90.
Bunların 70'e 140'mış ölçüleri. Bak ne güzel bunlar da. Şöyle. Bunlar daha büyük tabii.
Bunlar da evet.
Bak şöyle.
Hı hı.
Bordürlüymüş bunlar.
Şöyle yastık kılıfları var. 50'ye 72'li. Bunlar da 50 liraymış arkadaşlar.
Şöyle.
O değil. Lila markasına ait olanlar.
Ha, bu başka mı?
O başka. O da ne biliyor musun? O da 60 lira.
Bu da 60 lira. 50'ye 70. %100 pamukmuş ama bak bu.
Ramforce'muş onlar. Farklı model.
Tamam. Farklı. Baksana şunlara ne güzeller. Şöyle. Şunu gösterdim mi?
Evet. Şu dikiş makinesi de 6500 liraymış.
Evet. Singer'in.
Evet, kaliteli.
Singer marka. Ne güzel. Singer'den.
Şu hazneli rendeyi söyleyelim.
Şunu. 49,90 bunun fiyatı da.
Terlikler ne kadar? 77 lira.
Bunlar hepsi değil mi?
Yoktur. Şu hangileri 77 lira olan? Şunlar 77 lira.
Şunlar 77 lira.
Hı hı, yanlış olmasın.
Şunlar. Şunlar da değil mi? Şunlar.
Onlar pomponlu peluş ev terliği. Onlar mı?
Bunlar farklı. 49 lira bunlar.
Ekose yünlü terlik 49 39 lira.
Ha. Şunlar bak model model var burada, gösterelim.
Ben fiyatları da göstereceğim size. Bak bu pomponlu işte, bu 50 lira.
Bu 50 lira. Ben size şey anlıyorum senin dediğinden, hemen buluyorum onu.
Hı hı.
Şöyle. Şunlar.
Çift tokalı terlik işte şu 70 lira.
Bunlar da 70 TL. Şunlar da, bunlar da mı 70?
70 lira. Hı hı.
Baksana bayağı güzel terlikler var. Model model. Biz gösterelim size modellerini. Çeşit çeşit. Bak şöyle var. Bunlar ne?
Onlar da kapüşonlu sweatshirt ama onların fiyatı yazmıyor.
Kadın. Kadın şeyi.
Evet, kadın.
Tamam.
Onu başka bir yerden mi getirdiler acaba?
Bilmiyorum ki nereden getirdiler.
Tamam, şunlara bakalım. Erkek eşofman altı 179 lira.
Bak şöyle size göstereyim. Ne güzel bak. Açığı da var burada.
Hı hı. 3 iplikli alt eşofman 199 lira.
Şu. Ne güzel ama. Söyleyelim varsa da.
Kadife kaymaz saçaklı 500 lira.
Bak şöyle. Ölçüleri ne bunun?
Dur söyleyeceğim. 4 metrekareymiş.
Bayağı büyük bak. Şöyle. Şöyle bak şuradan açmışlar. Şu görüntüsü böyle. Bay bayan termal bot çorabıymış bunlar. 45 liraymış. Allah Allah, neler neler çıkıyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. 33.000 olduk arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Destekleriniz çok kıymetli. 40.000 olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basalım, abone olalım. Sağ olun, var olun. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.